Türker Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün ilk konuğumuz değerli sektörümüzün de uzmanlarından Doktor Türker AHİ, lojistikte sürdürülebilirlik ve çevresel etkiler konulu panelimizde ilk konuşmacımız olarak yer alacak. Türker Bey, ben sizi çok uzun yıllardır tanıyorum. Çok güzel projelere, çok önemli projelere imza attınız şimdiye kadar. Çoğunda da birlikte çalıştık, birlikte bulunduk.
Teşekkür Evet.
Ama bizim izleyicilerimiz için öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Nükhet Hanım. Öncelikle böyle kapsamlı ve güzel bir panelde bu kadar çok uzmanı bir araya getirdiğiniz için, organizasyon için öncelikle Recep Bey, ardından size çok teşekkür ediyorum. Sizlerle dediğiniz gibi uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz. Birçok projede ortak kesişimlerimiz oldu. Ben kendim yaklaşık 18 yıldır demiryolu camiasında çalışıyorum. Öncelikle Almanya'da, daha sonra Belçika'da, İsviçre'de, ardından da son 13 yıldır Türkiye'de çalışma fırsatı, imkanı buldum. Burada da genellikle Avrupa Birliği, EBRD, Avrupa İmar Kalkınma Bankası, Dünya Bankası'nın finanse etmiş olduğu çeşitli teknik destek projeleri, kapasite arttırma projeleri ve twinning dediğimiz kıyas projelerinde yer aldım. Hem mevzuat tarafında hem de sahada operasyon tarafında danışmanlık yapma imkanı buldum. Hem özel sektör hem de Devlet Demiryolları başta olmak üzere Ulaştırma Bakanlığı çeşitli birimlerinde çalıştım. Bu kapsamda da bugün burada bulunuyoruz. Eğitim olarak Aachen Teknik Üniversitesi mezunuyum. Yine Raylı Sistemler Ulaştırma Mühendisliği ve Ulaştırma Ekonomisi. Doktoram da yine Türkiye'de Gazi Üniversitesi'nde Supply Chain dediğimiz tedarik zinciri performans modellemesi üzerine. Şimdilik bu kadar söyleyebilirim kendim hakkında.
Çok teşekkür ederim. O zaman panelimizin ilk sorusuna geçiyorum ben de. Demiryolu taşımacılığında çevresel avantajları arttırmak için neler yapabiliriz? Siz bu konuda da önemli projeler yürütüyorsunuz. Bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Tabii. Şimdi demiryolu taşımacılığı zaten hani genel olarak baktığımız zaman çevresel bir ulaştırma modu olarak geçiyor. Hatta Netflix'te ya da diğer dizi platformlarında izlerseniz gelecekle ilgili filmlerde yine uçan arabaların yanı sıra maglev benzeri ya da Hyperloop benzeri demiryolu araçlarını görüyorsunuz. Bu da aslında insanların gelecekteki hayali filmlerinde bile, senaryolarında bile demiryolu her zaman olduğu gerçeği oluyor.
Ben genel olarak çevresel avantajını arttırmak için 8 başlık düşünüyorum aklımda. Öncelikle elektrifikasyon, yenilenebilir enerji kullanımı. Demiryolu sistemi zaten elektrikle çalışıyor genel olarak. Ancak hala modernizasyon ihtiyacı olan yerler var. Buranın elektrifikasyon kapsamında yenilenebilir enerji kaynaklarından bu elektriği sağlama karbon emisyonlarında da önemli ölçüde azaltma sağlayacak. Yine enerji verimliliğini arttırma, trenlerin enerji verimliliğini arttırmak için aerodinamik tasarımlar, hafif malzemeler ya da kompozit malzeme kullanılması, daha verimli motorların kullanılması teknolojik yenilikler olarak yine karbon azalımına katkı sağlayacak çevresel avantaj olarak. Bunların haricinde tren hareketlerini optimize eden, böylece yakıt tüketimlerini azaltan, emisyonları azaltan gelişmiş trafik, dijital trafik yazılımları, yönetim sistemleri ve otomatik tren kontrol sistemleri uygulanabilir. Yine yenilikçi ray teknolojileri dediğimiz rayların aşınmasını azaltan, bakım ihtiyaçlarını düşüren yenilikçi teknolojiler var. Demiryolu taşımacının verimliliğini ve çevresel performansını bunlar iyileştirebilir. Rejeneratif frenleme Türkiye'de çok kullanılmasa da şu anda trenlerin fren yaparken ürettikleri bir enerji var, elektrikli arabalar gibi. Bu elektrik enerjisine dönüşüyor. Yine rejeneratif frenleme sistemleriyle enerji verimliliği arttırılabiliyor. Bu da yine çevresel avantajları arttırır. Yine daha verimli lojistik ve yük yönetimi var. 6. başlık olarak yük trenlerinin daha verimli kullanılması, tam kapasiteyle çalıştırılması hatların ve boş dönüşlerin özellikle azaltılması toplam emisyonları azaltarak çevresel avantajları arttırdığını düşünüyorum. Yine intermodal ve kombine taşımacılığın entegre edilmesi, demiryolu taşımacılığın diğer sürdürülebilir taşıma modlarıyla, örneğin deniz taşımacılığı entegre etmek limanlarda özellikle, toplam taşımacılık sürecini çevresel etkisini düşürebilir. Son olarak da sürdürülebilir istasyon ve altyapı yönetimini sayabiliriz. Bunda da demiryolu istasyonu ve altyapıların sürdürülebilir malzemelerden inşa edilmesi ve enerji verimli aydınlatmaların kullanılması özellikle manevra sahalarında ve limanlarda. Yine enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji kaynaklarından ısıtma ve soğutma sistemi kullanılması yine sürdürülebilirlik ve çevresel avantajları sağlayacaktır. Bununla ilgili ilginç bir örnek de vermek isterim. Yine 2021 yılında bildiğiniz üzere Süveyş Kanalı'nda bir kriz yaşandı. Gemi
Evet.
kanalı tıkadı. Yük gemileri de aslında bildiğiniz üzere bir emisyon üretiyor. Hem de büyük bir emisyon üretiyor yük gemileri. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin şu an çıkarmış olduğu 2023'teki emisyon ticaret sistemi kapsamında deniz taşımacılığında da düzenlemeler yaparak yük gemilerini emisyon ticaret sistemine dahil etti.
Bu kanalın tıkanması dünya ticaretinde bildiğiniz üzere günlük 10 ila 15 milyar dolarlık bir zarar verdi lojistiğe, intermodal lojistiğe özellikle. Yine bu yıllarda birkaç son özellikle bu yıl ve 2023'ün sonunda bildiğiniz üzere Kızıldeniz'de Husilerin saldırılarıyla yine yük gemisi ticareti, dünya ticareti önemli bir baltalanmaya sahne oldu. Bu şekilde Ümit Burnu'ndan dolaşarak gemilerin süresi 10-15 gün arttı. Bu da maliyetleri arttırdı ama çevreye verilen zarar da arttı aslında bu şekilde. Bunun yerine yine son bir öneri olarak Doğu Asya ile Türkiye üzerinden orta koridorun güçlendirilmesi de demiryolu babında yine çevresel avantajları çokça arttıracak.
Evet, evet, gerçekten de söylediğiniz konular hepsi aslında çok önemli başlıklar. Üzerinde çok uzun süre konuşabileceğimiz konular. Ama tabii süremiz kısıtlı olduğu için ben hemen bir sonraki soruma geçmek istiyorum.
Kesinlikle. Tabii.
Demiryolu sektöründe bir sürdürülebilirliği teşvik etmek için buradaki sektörel düzenlemelerin önemi nedir? Sektör tam olarak nerede tıkanıyor?
Evet.
Siz uzun süredir bu konuda çalışma yapıyorsunuz, geziler yapıyorsunuz, sektördeki diğer paydaşlarla bir araya geliyorsunuz, görüşüyorsunuz. Bu konudaki görüşünüz nedir? Yani sektör nerede tıkanıyor?
Hı hı. Ya, genel olarak yani Türkiye'deki sektör, bir de yurt dışında sektör var. Yani bu dünya globali etkileyen koridorların üzerindeki düzenlemelerin öneminden de bahsedeceğim. Türkiye'deki sektörün de tıkandığı yerlerden bahsedebilirim. Öncelikle demiryolu taşımacılığı da sürdürülebilirliğin teşvik edilmesi için düzenlemeler çok önemli. Bu alanda ise öncelikle şu sorunları ele alabiliriz. Yani düzenlemelerin öneminde özellikle emisyon standartlarının konması çok önemli. Özellikle hükümetlerin demiryolu taşımacılığında her ne kadar çevresel desek de karbon ayak izini azaltmak için emisyon standartları belirlemesi gerekiyor. Bu sektördeki operatörleri daha temiz enerji kaynaklarını geçmeye teşvik edeceğini düşünüyorum. Yine yenilenebilir, az önce saydığımız gibi enerji kullanımında bir teşvik gerekebilir. Özellikle demiryolu altyapısının elektrifikasyonu ve trenlerin kullanacağı elektrikler, örneğin güneş ya da rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir kaynaklardan elde edilen elektrikle çalışabilir. Yatırım ve teşviklerde yine düzenlemeler çok önemli. Sürdürülebilir teknolojilere yatırım yapılması, yenilikçi çözümler geliştiren şirketlere mali teşvikler sağlanması, yine sektörün yeşil dönüşümünü hızlandırabileceği kanaatindeyim. Son olarak da multimodal taşımacılık stratejilerinin geliştirilmesi çok önemli. Demiryolu taşımacılığını diğer sürdürülebilir taşımacılık modlarıyla bütünleştiren politikaların ortaya konması, Genel ulaşım verimliliğini ve sürdürülebilirliğini arttıracaktır. Bu kapsamda da zaten sizin de bildiğiniz üzere Türkiye'de demiryolu sektörünün intermodal taşımacılıkta geliştirilmesi projesini yürütüyoruz Ulaştırma Bakanlığı'yla. Son bir yıl geçtik şu an, 1,5 yıla girdik.
Evet.
Bu kapsamda da özellikle bu son bahsettiğim düzenleme ve teşvikle ilgili sektörün bilgilerini ve geri dönüşlerini toplayıp bunlarla ilgili düzenlemeleri önümüzdeki yıl içerisinde gerçekleştirmiş olacağımıza inanıyorum. Zorluklara geçecek olursak sektörün karşılaştığı en büyük zorluklar bizim sizin de dediğiniz gibi gezilerden, sahada yaptığımız görüşmeler, anketler ve çalıştaylardan elde ettiğimiz verilerde özellikle eski bir altyapı var. Demiryolu altyapısının eski ve yenilenmeye ihtiyaç duyduğunu hepimiz biliyoruz. Bu hem emniyet hem sürdürülebilirliği hem de tren işletmecinin verimlilik açısından sorunlara yol açıyor. Yine eski altyapı ya da eskiden şehirlerin geliştiği bölgelerdeki merkezlerden yapılan last mile dediğimiz kapıdan demiryolu istasyonu yapılan taşımalar ya da tersinde maliyetler çok yüksek Türkiye'de. Demiryolu taşımacılığı Türkiye'de her ne kadar şu anda karayolu taşımacılığının altında bir fiyat sunsa bile güvenilirlik, vaktinde ulaşım gerçekleşmediği için ve taşımacılık kalitesi daha düşük olduğu için demiryolunda özellikle last mile maliyetlerini de üzerine koyduğumuzda feasible çıkmadığını görüyoruz. Demiryolu tek başına kapıdan kapıya taşıma yapamayacağı için bunu birlikte değerlendirdiğimizde Türkiye'de ne yazık ki sektöre tam bir hitap etmiyor. Dolayısıyla bunun daha teşvik edilmesi lazım. Yani sektörün zorlandığı, karşılaştığı zorluklar arasında bunu sayabiliriz. Yine sektörün bir DTİ olması için, yani demiryolu tren işletmesi olabilmesi için burada çok yüksek maliyetler var. Lokomotif maliyetleri var. İşte yetki belgeleri var. Emniyet yönetim sistemi kurma maliyeti var. Gibi gibi birçok finansman eksikliği var. Dolayısıyla daha modernize edilmesi ve yenilikçi teknoloji uygulaması için yatırımın finansmanında birçok ülkede zorluklar yaşanıyor. Yine politik ve yönetimsel engeller mevcut. Sürdürülebilir demiryolu politikanın uygulanması farklı birimlere verildiği için bu görevler, sorumluluklar bu kurumlar arasında koordinasyon eksikliğinden kaynaklı zorluklar doğuyor. Örneğin DTİ belgesini Ulaştırma Bakanlığı'nın bir biriminden alıyorken teşvik için Ticaret Bakanlığı, işte Lojistik Merkezi için Ekonomi Bakanlığı ya da yük vagonu ithalatı için İthalat Genel Müdürlüğü'ne izin alınması gibi çeşitli kurumlar arasında koordinasyon sıkıntıları doğuyor. Yine aynı şekilde demiryolu araç filosu sayıca güç olarak Türkiye'de yetersiz olduğunu görüyoruz. Ve lokomotif sayısı yetersiz olduğu için tüm Türkiye'deki ağda aynı zamanda aynı hizmet kalitesiyle hizmet verilemiyor ve yük tonajları demiryoluna kaymıyor karayolundan şu anda.
Yine benzer şekilde lojistik merkezlerin arttırılması gerekiyor. Platform uzunlukları ve kavşak noktalarında, buluşma noktalarında yetersiz uzunluklar var. 525 metre. Şu anda Avrupa'da ise baktığımızda platform uzunlukları 750 ila 800 metre modernize edilmeye çalışılıyor. Yine demiryolu taşımacılığı kamyon taşımacılığına göre daha rekabetçi olmasına rağmen fiyat, esneklik ve güvenilirlik sebebiyle yarışı kaybediyordu. Bir adım geriden geliyor. Bunun bir diğer noktası da feasible olmamasının bir noktası da demiryolu taşımacılığının şu anda Türkiye'de hatların sadece %40'ı elektrikli. Dolayısıyla dizel taşımacılığı yaptığınızda kamyon taşımacılığının kat ve kat üstüne çıkıyorsunuz toplam taşımacılık süresinde. Yine yük treninin ortalama hızı Türkiye'de 30 kilometre bölü saat. Bu da yük trenlerinin bu kadar, bir de tabii yolcu taşımacılığı hep yük trenlerinin önünde seyrediyor. Karma trafik işletmeciliğinde ve tek hat işletmeciliğinde bu da büyük bir problem olarak sayabiliriz. Bunların haricinde son olarak birçok liman var Türkiye'de fakat bu tesislerin altyapısı demiryolu taşımacılığı için uygun değil. İltisak hatları ve demiryolu bağlantıları ne yazık ki çok zayıf. Yine OSB'ler, organize sanayi bölgeleri demiryolu hattına bağlı değil. Dolayısıyla terminallerin bir demiryolu erişimi olmadığı için hinterland bağlantıları da elverişsiz olduğu için burada intermodalitenin geliştirilmesi için büyük miktarlarda yatırım yapılması öngörülüyor ve gerekiyor. Bununla ilgili Avrupa'da peki sürdürülebilirlikle ilgili teşvikler konusunda neler yapılıyor? Burada AB'nin Fit for 55 diye bir eylem planı var.
Evet.
Yine Avrupa Komisyonu tarafından hazırlanan bu eylem planı içerisinde ulaşım alanında düşük emisyonlu kaynakların kullanılması, elektrikli hidrojen yakıtların yakıtlı araçlara geçişin hızlandırılması, yine düşük emisyon ticaretinin yaygınlaştırılması için çeşitli teşvik paketlerini içeriyor. Bu paketler ulaşımda sıfır emisyonu hareketliliğinin sağlanması hem de alternatif yakıtlara da dayalı bir altyapı geliştirilmesini şimdiden Avrupa Birliği fonluyor. Bunun en iyi örneği Avusturya. Avusturya demiryolu sistemi şu an Avrupa'da en gelişmiş sistemlerinden biri. Ne açıdan gelişmiş? Hem altyapısına yapılan yatırım, hem tren seferinin sıklığı, tren yolculuğunun popülaritesini özellikle Avusturya'da artırıyor. Ve şu anda Avusturya demiryolu sistemi demiryolu ulaştırması için de yenilenebilir enerji kaynakları kullanan tek demiryolu sistemi diyebiliriz Avrupa çapında. Yani bu örneklerle de Avrupa'da aslında demiryolu taşımacılığın sürdürülebilir nasıl teşvik edilmesi gerektiği Türkiye için bir örnek olabilir.
Evet, bu tabii gerçekten bizim de zaten bu serbestleşme sonrası sektörün serbestleşmesinin sürecinin ve mevzuatların içinde siz de bütün süreçlerde vardınız.
Evet.
Tabii ki biz bu konuda Avrupa'yı örnek alıyoruz. Buna göre mevzuatlarımızı hazırlıyoruz, altyapımızı entegre etmeye gayret ediyoruz. Bu noktada size bir şey sormak istiyorum. Bu Avrupa'da demiryolu tren işletmecisi olmanın maliyeti bizim ülkemize göre daha mı düşük? Yani orada daha mı rahat giriyor firmalar sektöre? Bu konuda siz hani iki tarafı da bildiğiniz ve araştırdığınız için hani fikrinizi merak ediyorum.
Şöyle, Evet. Tabii, ya şöyle, Avrupa'da her ülkenin tabii şeyli maliyetleri ve fiyat politikası daha farklı. Ama bir Almanya ya da Fransa'ya baktığımız zaman oradaki tabii yetki belgeleri, ücretleri olsun, işte şey ücretleri, emniyet yönetim sistemi sertifika ücretleri, giriş maliyetleri çok daha uygun. Yani sadece bu maliyetlerden oluşmuyor tabii demiryolu tren işletmeciliği ama özellikle lokomotif alımlarında verilen teşvikler ya da aracınız eski ise bunun onboard sistemi, araçüstü ETCS mesela yeni bir tren koruma sistemi kurmak istediğinizde ya da sessiz fren sistemi kullanılması, çevreye daha duyarlı bir fren sistemine yük trenlerine geçmesinde devlet teşvikler veriyor. Yine altyapı erişim ücretleri yine teşvik kapsamında özel sektöre sunuluyor. Örnek vermek gerekirse Almanya'da şu an 300'den fazla demiryolu tren işletmecisi var. Bu da aslında sektöre girişin ne kadar kolay olduğunu gösteriyor. Yine Polonya'da ona keza 100'ün üzerinde var DTİ olarak işletme yapan. Dolayısıyla hem kiralama usulü var, hem satın alma usulü var. Satın alırsanız teşvik alabiliyorsunuz. Modernize ederken teşvikler alabiliyorsunuz. Yine benzer şekilde ERA Avrupa Demiryolu Ajansı örneğin emniyet yönetim sistemi sertifikalarında bütün Avrupa ülkelerine tek tek her bir ülkenin emniyet makamına gidip sertifika almak yerine OSS dediğimiz One Stop Shop üzerinden, yani tek bir merkez üzerinden bütün ülkeler için kolaylıkla bir emniyet sertifikası işletmecilik için alabiliyorsunuz. Yani birçok bu konuda kolaylık şu anda mevcut zaten.
Evet, çok güzel. Bizim de ülkemizde demiryolu taşımacılığını hak ettiği paya getirmek için, taşımacılık miktarlarını artırmak için umarım önümüzdeki süreçte benzer teşviklerin ülkemizde de uygulanması hayata geçer. Çünkü diğer sektörlere de baktığımızda, karayolu, havayolu ve denizyoluna baktığımızda özel sektörün en az içinde olduğu sektör demiryolu taşımacılığı.
Evet.
Dolayısıyla inşallah önümüzdeki süreçte bunu arttıracağız.
Tabii.
Türker Bey, sanıyorum size ayrılan sürenin sonuna geldik. <chuckles> Çok teşekkür ediyorum katılımınız ve değerli paylaşımınız için.
Tamam. Biz teşekkür ederiz.
İnşallah önümüzdeki süreçte ülkemizde demiryolu taşımacılığını daha iyi yerlere getirmek için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz.
Hep beraber çalışmaya devam. Aynen.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.